Selamlar guziler, habersiniz bakalım, nasılsınız lan? <laughs> Bugün uzun video attım, yıllar sonra, asırlar sonra bir ne oluyor lan bu Unhappy Umut video atmış lan. <laughs> Ne alaka dediniz değil mi? Evet. Allah belanı versin, ortalık kaçıyor. Düşündüm ben bu yıl en çok izlediğiniz, en çok izlemekten zevk aldığınız videoları derleyeyim, toparlayayım, bir tane uzun video haline getireyim. Bunu atayım. Evet, video bu. <laughs> Ama uzun videolara başlayacağım gibi. Opsiyonel yersen. <laughs> Neyse daha fazla uzatmayayım, videoyu izleyin, abone olun, sizi seviyorum, görüşürüz, bay bay. <laughs> Salaklar şu an matematik dersi diyor. Ben ne yapıyorum? Oyun keyfi. <laughs> Lan tam şu an öğle arasında olacaktım var ya. Kesin son iki ders beden olduğu için herkes kafasına göre takılıyordur şimdi. Ulan en okula gidilecek günde okula gitmemişim ya, kafamı s- Kenan oynasana abi.
Oynuyorum işte.
Ne oynuyorsun birader, top nerede, sen neredesin ya?
E saçımla bozulmuş, düzelteyim geliyorum. Siz üç dört tane atı durun, takılın hadi.
Ben böyle devam edemem abi. Edit çıkmaz ya. Bir değişiklik yapalım Montella. Hey.
This is Elon Musk.
Hop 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 hop. Abi beni de ana yola kadar atıversene.
Kardeş hadi işine. Kral bir ittiriver de vurduralım. Atacağım ben sana, hadi be. Eline sağlık Rümeysa teyze, çok güzel olmuş.
Biraz daha ister misin oğlum, getireyim mi?
Varsa bir tabakta. Ay yok Rümeysa teyze, doydum, sağ ol, teşekkürler.
Kanka ben yemek söyleyeceğim de ne yersin?
Kanka ben dışarıdan yemiyorum ya, çok sağlıksız. Dolapta haşlama brokoliyle az yağda kızartılmış marulum var, onu yiyeceğim, sağ ol.
Kral bak şimdi dedem köyden gönderdi bunu. Halis yanık traktör ya. Bununla bir menemen yapacağım var ya. Hmm, bak parmaklarını yemezsen yatır çatır çutur. Ulan yine geç kaldık maça, görüyor musun? yirmi saniyede bir şey olmamıştır inşallah.
Beşiktaş gol!
Ebesinin lan!
Saçı kurutmaya gerek yok aslında ya. Zaten yaz ayındayız. Kurur iki dakikada ne olacak?
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Günaydın gençler.
Günaydın. Geç uyandın ama tatil bitti. Ee, evet. Bir yoklama alalım hemen. Tükenmez kalem olan var mı?
Bende var hocam. Alsana. Kalem nerede?
Burada işte. Alsana.
Senin karşında öğretmenim var, terbiyesiz.
Alsana.
Çıkışta aldıracağım ben sana bir şey. Dur sen. Oğuz. Oğlum uyandırın şu dingili ya.
Hemen hocam. Oğuz uyan Oğuz.
Ne bağırıyorsun lan?
Kes sesini Orhan.
Ne?
Pardon hocam, fazla kaptırdım kendimi.
Herkes mi kafayı yedi arkadaş, anlamadım ki. Hakan.
Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde.
Çocuklar siz tatilde beyninizi mi aldırdınız? Ne bu haliniz ya?
Yok hocam, ben bol bol TikTok videosu çektim. Bakın bu da ilk video.
Ben bir gün altıma sıçtım. Sonra onu temizledim.
Ha, nasıl olmuş konuş artık. Evet, sorular hazır. Hazır da benim içimde bir sıkıntı var ya. Bir şeyler eksikmiş gibi sanki. Üf, ama ne eksik işte. Dur. Tabii lan buldum. Ha, şöyle ya rahatladım be. Hadi şimdi okuyun da göreyim sizi veletler.
Of derya kuzusu bunlar be derya.
Oğlum bizim sınıf mı yanıyor lan? Allah gitti sınıf. Ne yapıyorsun lan sen? Bu ne hal böyle?
Oo ciğerim hoş geldin. Atan bir mi kanat diyecek mi?
Sınıfta mangal mı yapılır birader, manyak mısın sen?
Ne olacak kardeş, acıktık, bir sıkıntın var amını.
Var tabii, bütün sınıf duman aldı, eşyalarımız mahvoldu ya, deli misin sen?
Ya merak etme, bir şey olmadı. Ben sizin eşyaları komple yaktım. Bak görüyor musun ne güzel köz oldu.
Ne yaptın, ne yaptın?
Yavrum sen ne yapıyorsun burada?
Hocam iyi ki geldiniz, sınıfta mangal yapıyor beyinsiz, eşyalarımızı yakmış bir de.
Ayıp ama ya, mangal yapıyorsun hocanı çağırmıyorsun. Bak ne güzel ben bira da aldım.
Oy adam geldi işte, adam çömün şöyle hocam. Tavuğun en mutlu yerini vereceğim size, çömün.
Kaykıl şöyle yana bakayım, kaykıl.
Montu? Montumu da mı yaktın orospu?
Abim ne yapıyorsun sen? Sessiz ol ya.
Ben böyle hesap yapabiliyorum, sana ne?
Odaklanamıyorum.
Ben de senin sessizliğinden odaklanamıyorum, ilgi manyağı. Şimdi ben asgari ücretle sanayiye girsem, o parayı da yemesem içmesem biriktirsem elli iki sene sonra sıfır araba alabiliyorum. Yemişim lan sınavını, gidiyorum ben.
Oğlum ne yapıyorsun sen? Kitapçılar A beş şeklinde hala kopya çekmeye çalışıyorsun ya.
<laughs> Hocam ben baktım, onda da kitapçı var, bende de sıkıntı yok yani.
Kitapçını bırak defol git çık dışarı lan.
Oğlum sınav niye yapmıyorsun? Hocam haftaya Los Angeles'a taşınacağız da orada bir liseye gideceğim. Sınava gerek yok yani. Maç kaçtı, maç kaç dakika oldu? Oğlum bir dakika, bir dakikada bir şey olmamıştır ya.
Merih topla buluştu, beni vurdu gol!
Ne oluyor lan? Evet, getirdiniz bakalım yılbaşı hediyelerinizi.
Aldık.
Yes!
Bitirdim hocam. Evet.
Yaşasın!
Oldu.
Hediyeleşin o zaman.
Alerde mi diyor?
Cidden hiç gerek yoktu ya. Al bu da benim hediyem.
Al bakalım. Bunu hayatımın sonuna kadar saklayacağım. Hatta kalbime saplayıp orada saklayacağım.
Bu ne be?
Saçımdan bir parça kitabının arasına ayraç diye koyarsın belki yiğidim. Al bakalım Biloş.
Bu ne kızım? Ne bu? Oradan bakınca ben kavran benziyorum.
Ne alaka?
Kız sana yılbaşı hediyesi almak istemiş. Ne var bunda?
Bu kız Amerikan kuşu hocam, bizim köyde de vardı bunda, ben kavur değilim.
Gavur olmadığın için mi taktın başına?
Vücudumu ele geçirmeye başladılar, köyüme götür beni hocam.
Neyse sen de aldın bana.
Almaz olaydım keşke, tut.
Bunlar ne lan?
Kız ne yapacak lan çizmeyi?
Tarlada çalışırken giyer.
Bizim tarlamız yok.
He onu hallederiz ya, gel evlen benimle, yüz dönüm tarla var, çalışacak insanlar.
Sabit dur dede.
Ulan dedeni niye kaçırdın?
Verilebilecek en güzel hediye Dede Bankası. Milyarı var bunun, milyarı.
Ya sizin gibi sınıfım ben ta nasıl...
Brrr, hop çüş! Ne işin var lan, tamam değil aşağı. Oğlum siz susun diye illa ki hayvan muamelesi mi yapmam lazım benim?
Üf, hocam sınıf yanık kilot kokuyor ya.
Aynen ya, ne bu koku, yine öğlen arası koşturdunuz beygir gibi değil mi?
Ya yok hocam, ben çörek otlu dondurma yediydim de gaz yaptı, onu bırakıyorum alttan.
Sende nasıl bir mide var anlamadım ki ben, babaannemin köydeki evi gibi ne bulsan dolduruyor.
Tuğra ayakkabısını çıkarmış. Ay bayılacağım.
Ulan sınıfta birisi çakmakacaksa metan gazı etkisi yaratacak, hepimiz havaya uçacağız. Giy şu ayakkabını manyak!
Havalandırıyorum hocam, yandılar ya. Ayrıca benim ayağım kokmaz değil mi Merve?
Şuradan toplasak. Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim. Ya çok teşekkürler Berk'cim, niye zahmet ettin? Aa, kupa almışsın, çok sağ ol.
Ben de sizin için mezarlıktan çiçek çaldım öğretmenim.
<laughs> Yavrum kutlasan yeterdi, niye hırsızlık yaptın?
Kanarya'nın mezarıydı hocam. Bu çiçeğe iyi bakın.
Aslanı yahni yapabilirsiniz diye anamın kettle'ını çaldım hocam.
Ben de annemin sekiz parçalık tencere takımını getirdim öğretmenim.
Annenin haberi var mı kızım?
Ha var var.
Babamın motorlu testeresini getirdim hocam. Adam doğurarız belki. Dedemin balyozunu çaldım öğretmenim.
Abimin telefonu.
Eh, hocam ablamın çocuğunun oyuncağını dızladım.
Ulan polis baskın yaptı, hırsız çetesi çökertecek resmen. Ne yaptınız siz? Burada kapıda falan mı çaldın lan?
Hayır. Kahvehaneden çaldım.
Ha, öğretmenim camdan baksanız iyi olur.
O ne yavrum? Eniştemin motorunu kaçırdım öğretmenim. Hemen notere gidelim, devrini yapayım size. Ulan, ulan getir motoru pünk! Bu kadar fazla terleyemezsin, sarı kart. Saha içinde kulak kaşıyamazsın, penaltı. Öksürüp de bütün mikropların diğer oyunculara yayamazsın, kırmızı kart. Eee be seyirtme artık ya.
<laughs> Çok iyi şaka yapıyorsun var ya. Bu arada sana bir şey soracağım. Sen takım tutuyor musun?
E, yani çok fanatik değilim ama tutuyorum.
<laughs> Çok iyi. Hangi takımlısın peki?
Beşiktaş'ı tut. E, çok pardon, ben aslında Fenerbahçe. Ay, yok aslında şöyle, ben Galatasaray. Almanya sporluyum lan ben. Yok birader, ben takım falan tutmuyorum.
Ay bir şey değil mi? En iyisini yapıyorsun var. Ben de tutmuyorum zaten. Ne o öyle yetmiş sekiz tane adam üç tane topun peşinden koşuyor. Çok saçma ya. Iy, ı, midem bulandı.
Senin ben karakterini...
Kettle'ın içinde siyah bir kablo olacak.
Ha, buldum galiba ha.
İşte onu sakın sökmeyin.
Hay ananı.
Söktüyseniz katiyen geri takmayın.
E ne yapacağım ben bunu?
<laughs> Bilmem ki.
Bak. Baba ben bugün Berkeler'de kalacağım, haberin olsun.
Hadi lan oradan.
Cidden davet etti, akşam takılacağız, gidiyorum bak.
Bu ne ya? Evden gideceğim gün için pusuda mı bekletiyordun bu bana?
O valiz doğduğu günden beri hazır zaten. Bir daha bu evin yirmi beş metre yakınına yaklaşma, yoksa vurdurturum seni, tamam mı?
Yok ebesinin o... Evde kesici, delici veya herhangi bir zarar verici alet edevat falan var mı?
Aksi takdirde çocuğumuzu buraya asla bırakmayız.
Yani mutfakta çatal bıçak falan var ama.
Ne?
Yürü oğlum, acele et, burası
Alo C I A mi? Bir mafya çetesini iş üstündeyken yakaladım. Adres bildiriyorum. Hah bak ne güzel görüyor musun? Kimsecikler yok. Burada yaparız işte pikniğimizi ne güzel.
Ay, İnsan şunları bir taşıyıverir. Ellerim koptu burada be. Odun.
Lan karı buradaki her şeyin parasını ben ödedim. Bir de ben mi taşıyayım? Eşek miyim ben? Taşı. Ya çocuğu yeşillik görsün diye çayıra çimene getirdik. Hala tablet oynuyor ya. Bırak lan şunu.
Tamam bıraktık be.
Ha şöyle ya, zaten içecekleri unutmuşuz. Anan yüzünden al şu kartı, az ileride bakkal var. İçecekle kendine de ne istiyorsan al gel yürü.
<laughs> Tamam.
<laughs> Ulan etler kömür oldu. Nerede kaldı bu çocuk ya? Aynı sen gibi var ya, gittiği yerden iki saat gelmek bilmiyor.
Bu kadar şikayetçi sen evlenmeseydin lan ben de psikopat. Baba, baba içecekleri getirdim.
Motor ne alaka lan?
Kendini de ne istiyorsan al dedi, ben de aldım.
Ulan ben onu mu kastettim beyinsiz?
Baba, baba tutamıyorum, devriliyor.
Ay senin anan.
Acıktım ben ya. O ne lan öyle?
Bu ne lan, ayak kokulu cips gibi kokuyor bu ya. Dur oğul, ne yaparsın sen öyle?
He yoğurt bozulmuş baba da çöpe atıyordum.
Lan deyyus, nimet hiç çöpe atılır mı? Yazıktır, günahtır.
Allah aşkına baba, yoğurdun içinde bir ben yokum, bozulmuş ne yapayım?
Git kaşık getir, ben yerim onu.
Ama ne anlatıyorsun sen, yoğurt yoğurtluktan çıkmış, aşağıda bakteriler düğün yapıp oynuyor, şuna bak ya.
Mehmet amca!
Dediğimi yap ulan, ver şu yoğurdu lan.
Ruh hastası manyak, al.
Aa, bildiğin yayla tezek kokuyor lan bu, atılır mı hiç?
Hmm, şifa şifa mükemmel.
Bazen çok şaşırıyorum. Bir insanda bakteri kadar bile beyin olmaz mı ya?
Yalnız abi sülaledik alınıyoruz burada. Oğlum hadi hazırlan, okula geç kalacaksın.
Hazırlanıyorum baba da bu halin ne?
Ne varmış halinde, annen giydirdi, yakışmamış mı yoksa?
Yakışmış yakışmasına da her an sıçacakmış gibi niye davranıyorsun?
Bokum geldi çünkü.
E git yap o zaman.
Yapamam, daha çap çap öğrenmedim, götüm bok mu kalıyor sonra?
Baba iyi misin sen ya?
Abi koş.
Ne?
Annem yemek yapmaya çalışıyor.
Çalışıyor ne demek oğlum? Kadın yemek yapmayı bilmiyor mu?
Gel bak bakayım biliyor muymuş?
Yeşil fasulye, soğan, patates, birazcık da mandalina.
Anne delirdin mi sen? Ne oluyor?
Mama yapıyorum size evladım. Eğer çok acıktıysan fırında otuz altı buçuk numara ayakkabı buğulama var.
Pilates sarı saçlım bari.
Ben altıma işedim ya. Bir şey olmaz herif, ben her zaman işiyorum, sıcacık tutuyor.
Allah'ım kafayı yiyeceğim ben. Ne oluyor burada?
Herkese merhaba, ben mister Beast.
Oh şakaymış. Jimmy bu nasıl şaka Allah'ını seversen? Ne kadar basitsin ya.
Eğer bu bir lirayı benden alırsanız hiç param kalmaz. O yüzden yaklaşan deşerim lan.
Ulan sen de mi be?
Hayır anne dur.
Karadağ Türkiye maçı için A milli takımımız sahaya ilerliyor. Ve ekranlarda Arda Turan, pardon Arda Güler. Antalya Spor'da oynayan Arda Güler ilerliyor. Düzeltiyorum, Real Madrid'deymiş, ben de yeni öğrendim. Arda'dan uzun bir şut yapma Arda. Zemin o kadar kötü ki bataklıkta oynuyorlar resmen ve Arda Güler ekranlarda. Ot yoluyor ve Montella'ya sitem ediyor. Montella düşünüyor. Otla oynamaya başladılar. Talihsizliğin böylesi. Yağmur, çamur ve şimdi de top patladı. Ve o da ne, yedek top yokmuş. Patlak topla oyun devam ediyor. Arda düşüyor.
Kalkıyor ve tekrar düşüyor. Halı saha maçına mı geldik? Milli takım maçına mı belli değil diyor ve sahayı terk ediyor Barış Alper Yılmaz. Sahada silahlı çatışma çıktı ve Arda müdahale ediyor. Arda bacağından vuruldu. Bacağım değil kalbim vurulmasın yeter ki diyor ve devam ediyor. İşte Arda Turan. Oyuncularımızın eli yüzü bok içinde kaldı. Şimdi de sahaya kütük girmiş. İnanılmaz. Ve son düdük, maç bitiyor. üç bir yenildik. Kapat lan.
Baba bir şey soracağım. Ablamın ismi neden Deniz?
Annen Deniz'i çok severdi oğlum da o yüzden.
Teşekkürler baba.
Rica ederim iPhone altı Pro Max bir terabayt titanyum can.
Benim adımı bilen var mı? Buyurun hocam maskeniz.
Teşekkürler.
Buyurun hocam, hasta bayıltı ameliyata başlayabilirsiniz.
Ee, tamam. Kulaklığım nerede benim?
Ee, kulaklığı ne yapacaksınız hocam?
Klasik müziksiz ameliyata odaklanamıyorum da ruhumu dinlendirip sakin olmam lazım. Oh, buyurun hocam, bende var. Sabah yani kulaklığını tuzlamıştım size kısmet. Tam tam ver. Şöyle.
Seyyar cerrah masasından herkese merhabalar. Bugün üç adımda evde açık kalp ameliyatı nasıl yapılır onu öğreneceğiz.
Evet çocuklar, yerli mal haftası için neler getirdiniz bakalım?
Öğretmenim ananas getirdim.
<laughs> Ama ananas yerli bir meyve değil ki Tuğra'cığım.
Dedemin bahçesinden çaldım bunu, yani yerli.
Ben de avokado getirdim öğretmenim.
Bunlar hep Amerika'nın oyunu hocam. Ben Anadolu'nun bağrından yarım kilo bulgur getirmişim.
Aferin oğlum, kaynatır yeriz onu hep beraber değil mi?
Ben bal getirdim öğretmenim ama dayım parasını peşin istedi.
Satacaksın mı onu?
Bana kalsa satmam da dayım giderken bunu da götür orada bir de kakalarsın dedi. Bir de içinde şeker olduğunu sakın kimseye söyleme dedi.
Nasıl bir dayın var lan, sahte bal satılır mı?
Satılır hocam, benim amcam yerli kola yapacağım dedi, çamaşır suyu yapmış. Hem içiliyor hem temizlik yapılıyor.
Sizin ailelerinizle acil bir toplantı yapmam lazım. O ne yavrum?
Hocam bir şeyler yerken televizyon izleriz diye şey ettim ya.
Allah'ım delireceğim, yerli mi bari?
Kaçak hocam, İran'dan getirttik ama cam gibi gösteriyor namusu.
Nasıl bir sınıf lan bu? Kaçakçısı, dolandırıcısı, merdiven altı imalatçısı, tropik meyvecisi, ne oluyor burada? <laughs> Avokado, avokado. Oh, oh be rüyaymış.
Ananas.
Yusuf, sana bir şey söyleyeceğim abicim.
Söyle abi.
Git bak bakayım ben orada mıyım?
Oraya mı bakayım?
He he, koş hadi, oradaysan bana söyle.
Tamam.
Oo, yedi salak, kaç kaç kaç.
Abi! Abi neredesin?
Hocam ben üşüyorum da camı kapatabilir miyiz?
Kızım cam açık değil ki.
O zaman açın kapıyı, bir şey yapın. Zaten Tuğberk'in nargile kokulu ceketini giymek zorunda kaldım. Delirtmeyin beni.
Tarık şu camı açıp kapatıver oğlum, sana zahmet ya.
Ya ne yapıyorsun sen? Üşüyorum, kansızım diyorum. Gidiyorsun cam açıyorsun. Senin ciğeri beş para etmez. Babası belirsiz piç. Tansiyonum doksan sekize kırk iki, böbreğim düştü. Hepsi senin yüzünden pis katil. on iki B'deki mavi çakırı gözlü sarışın Tuğberk yetiş.
Buyurun gençler, sınava başlayabilirsiniz.
Halişko'nun patates saati.
Hop beyim bak buraya bir.
Ne oldu?
Toparlan hadi, sınava giriyoruz.
Evet tamam tamam, soru ne?
Üçgenin iç açılarının toplamı.
Neden bu kadar ciddisin?
Ne zırvalıyorsun lan sen, söylesene.
Aa, pardon pardon bakayım dur. Bu değil, bu iş değil. Aa, bana ne oluyor lan?
E konuş artık, süre bitti.
Her şey çok karışık, bulamıyorum. Sus artık be, Icardi'yi tutuklamışlar.
Hay senin yapacağın işi, çekil şuradan ben bakarım.
Arda Güler.
Dubai çikolatası, sarışın Filizade Yıldız, yarım ekmek yetmiş beş. Ne lan bunlar, ders notları ne yaptın?
He, dün gece ben onları fazla yer kapladığı için sildim ya.
İyi bok yedin sıkıntılı manyak. Ne yapacağız şimdi biz, Filizade'nin yaşını mı yazacağız cevaplara? Tamam buldum. Öyle bir şiir yazacağız ki hoca dayanamayıp geçireceksin abla.
<laughs> Seni bulacağım, fikri sokayım ya.
Bir dinle be. Kandım kadayıfına, bandım çikolatasına, ince çıtırtısına, bayıldım Dubai çikolatasına. Namık Kemal.
Dubai çikolatasının fabrikası girsin sana.
Tamam anne, geliyorum ben iki dakikaya. Tamam hadi. Buram ben kaçtım, var mı isteğin?
Var kanka.
Var mı? Genelde canının sağlığı falan denir ama ne istiyorsun?
Şimdi bana yüz elli lira borç versen. Ben gidip köşedeki eşek döneri satan yerden elli liraya güzel bir eşek döneri yesem. Sonra üstüne bir de zehirlensem. Hastaneye kaldırılıp kalan yüz lirayla da hastane masraflarını ödemeye çalışsam.
Tabii kral, vereyim de üzerimde hiç nakit yok ya.
İban'ı at.
Ee, hay aksi, görüyor musun? Telefonun şarjı bitmiş.
Post cihazına kart geçsen.
Ha, cüzdan evde kalmış reis ya, vallahi üzgünüm.
Beraber sizin eve gidelim, orada verirsin o zaman.
Kanka ben aslında fakirim, açım aç, bir evim bile yok lan benim, çöplükte yatıp kalkıyorum.
Tamam, hiç sorun değil. Köprü altına inip iki dakikada para kazanabilirsin o zaman.
İlla alacağım mı lan parayı? Yok işte param, böbreğimi mi satayım ya?
Olur kanka. Bizim kasap Muzaffer abiye gidelim, çıkartalım böbreği.
Senin kasaba verecek para falan da yoktur. Al çıkardım ben, al.
Oğlum şimdi hangi takım bizim, kırmızı olan mı turuncu olan mı?
Kırmızı olan anne.
Ama bak turuncular hep uzun kollu giymiş. Bizimkiler niye kısa kollu orada?
Ne bileyim ya.
Kısa kollu kollu üstüm. Soğukta nasıl olacak ama bunlar?
Merak etme, bir şey olmaz.
Kesin bunların sırtında havlu falan da yoktur terlerini çekse. Bir de gidecekler terli terli buz gibi su içecekler sabahına zatürre.
Havlu mu?
Oho.
Alışık onların vücudu anne, endişelenme ya.
Yazık günah çocuklara, atletlerini bari değiştirsinler ya. Hakem atlet ver atlet.
Sen niye maç izliyorsan ben zaten.
Ah annem şuraya bak, sucuk gibi terledi hepsi ya. Ha gol attınız, daha da çok koşun terleyin Allah'ım ya.
Gol atmadık, yedik.
Ha ne oldu, bitti mi şimdi? Bittiyse ben birkaç havlu götüreyim şunlara, sevaptır.
Harbiden gitti lan kadın. Anne maç yurt dışında, nereye gidiyorsun ya? Sametçim bak şimdi bu ne? Top çok güzel. Biraz sonra sahada bu topu ne yapacaksın? Kaleye atacağım. Çok iyi. Hangi kaleye peki? Ee, onu söyleyemiyoruz maalesef şu anda. Sametçim bu topu kendi kalen hariç istediğin her yere at, tamam mı? İster tribüne ister sağ dışına, her yere atabilirsin. Yeter ki kendi kalene at. Tamam anladım, o topu kendi kalemden asla ayırmayacağım.
Biliyordum böyle olacağını.
Ee, baba.
Hiç hiç konuşma bir dakika şimdi.
Sanayi? Lan ne vizyonsuz herifsin ya. Madem ışınlama yeteneğin var, gönder beni Alaçatı'ya, Çeşme'ye tatil yapayım. Varsa yoksa sanayi ya.
Aa, kurbağacı ver oradan kurbağacı.
Dayı sen kendin kurbağa olmuşsun, ne anlatıyorsun ya?
Çocuk senin anan avrat.
Aga bu ne sıcak, daha sırada böyleyse ben düşünemiyorum gerisini, kavrulacağız ya. Ulan arkadaş ben azma geliverdiydim serinleyem diye girilmiyor, kaynayıp dur, ne edeceğiz biz ya?
Abi ben size gelin diyorum kordona, uzanacaksınız çimlere, denizin meltem esintisi eşliğinde buz gibi biralarınızı yudumlayacaksınız diyorum, anlamıyorsunuz.
Yok yok kalsın, sen bizi yoldan falan çıkarırsın sonra aman.
Ay ne niye abicimi çok sıcak.
Birader ülkeler videosu değil bu, git donasın kanalına, boş yapma sonra bana zorluyor içerik çaldın diye ya.
Özür dilerim bu arada caciki bizimki. Herif gider ayak çocuğu çaldı abi.
Ulan ayıptır günahtır, ben Ankara herifler üç tane içlik giydim öyle durabiliyorum burada be. Lan be be kardeş bu ne esmiyor abiniyim ya.
Söyleyin bakayım, hayaliniz falan var mı, ne olmak istiyorsunuz?
Hoca ben rapçi olacağım.
E, çok iyi, örnek parçan falan varsa dinleyelim. Ya, aynen aynen devam et böyle. Sen Murat?
Koyayım da dur at.
He?
Hah dedim, boku yedin. <laughs>
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Hocam ben komedyen olacağım da şimdiden prova yapıyorum.
Lan götüme kaç büyük çizsem senden daha komik olur be. Şebek sen Salih.
Hocam ben YouTuber oldum ya.
Ne tür videolar çekiyorsun?
<laughs> Alın kendiniz izleyin.
Baba baba bak sana çay yaptım. Aa, yandım. Oldu mu lan? Sizi tek kelimeyle özetleyeyim mi? Sizin nesilden var ya bir cacık olmaz.
Hocam bizden cacık olmaz belki ama sizden çok güzel hıyar olur ha.